Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yengeç burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yengeç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Veda zamanı niyetli bir okuma olacak. Yani şu anda hayatınızda devam eden iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi zorluklara veda edeceksiniz? Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili yengeçler için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Mutluluk. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olanı değil, daimi olana gönüllü ol, iç huzurunu koru. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Sevgili yengeçler, korkularınızın üstesinden geleceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Özellikle de son bir hafta ya da bir aylık süreçten bu yana sizi korkutan, korku, endişe yaratan bir durumla ilgili alacağınız duygusal bir adım neticesinde huzuru, mutlu, aşkı derinden hissedeceğiniz yeni bir süreç etkisi var. Bu bir süredir partnerinize veya eşinize iletişimsel problemler yaşamanızdan kaynaklı olabilir. Sağlıklı bir iletişim kurmamanızdan kaynaklı olabilir. Ama yine sizin elementinizden Akrep burcu baskın olmakla beraber Akrep, Yengeç, Balık bir de Koç ya aslan etkili bir kişiden alacağınız duygusal bir adımla beraber belirsizliklere veda edeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Uyumlanan arkadaşlar için özellikle de 3 haftalık süreç içerisinde ilişkinize ya da evliliğinize dair o belirsizlik artık bitiyor sevgili yengeçler. Kendinizi ruhsal anlamda daha iyi hissedeceğiniz, üretkenliğinizin artacağı, bolluğunuzun, bereketinizin artacağı bir süreç sizi bekliyor. Bakın, bolluktan kastettiğimiz şey sadece maddi olarak bir bolluk değildir arkadaşlar. Maddi manevi fark etmeksizin bolluğunuzun, bereketinizin, şansınızın artması, üretkenliğinizin artması. Yani iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin var olan mevcut sorun ya da sorunlarla ilgili çözüm yeteneğinize dair, yani ortaya koyduğunuz çözümlere dair bir başarı da var burada.
Şeytan kartı ve değnek onlusu. Evet, bir süredir bazı şüpheler, bazı kuşkular sizi kendine hapsetmiş olabilir. Ama burada alacağınız adım ve akabinde kuracağınız sağlıklı bir açık net iletişimle beraber artık tüm kuşkularınızdan, tüm şüphelerinizden özgürleşeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Şimdi sevgili yengeçler, bir diğer etki ise son 10 günlük süreçten bu yana hayatınızı sorguluyor olabilirsiniz. Gereğinden fazla bir şeyleri kafanıza takıyor olabilirsiniz. Ya da gereğinden fazla yük, sorumluluk alıyor olabilirsiniz. Burada artık bu duruma dair yaşayacağınız bir farkındalık enerjisi var. Aynı zamanda şeytan kartı bizim gölge yönümüzü de temsil eder. Yani bir şey körü körüne bağlanmak, inat etmek, hırs yapmak. Şimdi hırs farklı bir şeydir, azim farklı bir şeydir arkadaşlar. Hırs yapmak, körü körüne bağlanmak. Artık burada bir durumdan özgürleşme, bir fikirden, bir düşünceden özgürleşme enerjisi var. Bu vazgeçemediğiniz bir girişim fikri olabilir. Ya da iyi bir araştırma yapmadınız, bütün varlığınızı ortaya koymak istediğiniz bir yatırım durumu olabilir. Burada artık bir vazgeçme enerjisi var. Bir daha karıştıracağım. Çalışan sevgili yengeçler, burada kadersel olarak şanslar elde edeceğiniz, aynı zamanda son 3 aylık süreçten bu yana beklediğiniz fırsatı elde etme şansı var. Şimdi bu bir terfi, yükselme olabileceği gibi kendi yeteneklerinizi gösterebileceğiniz, kendi becerilerinizi ortaya koyabileceğiniz bir projede yer almak, bir fırsat elde etmek de olabilir. Bir süredir iş ortaklarınızla veya iş arkadaşlarınızla bir döngü içerisinde olabilirsiniz. Yani istenmediğiniz bir rekabete çekiliyor olabilirsiniz. Biri ya da birilerinin sizin elinizde olanı almaya çalıştığına dair sezgileriniz sizi uyarıyor olabilir. Şimdi bu dönemde özellikle de 5 haftalık süreç içerisinde uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Ortaya dökülecek bazı durumlarla beraber haklılığınız da ortaya çıkacak. Yani sezgileriniz sizi yanıltmamış olacak sevgili yengeçler. Özellikle de ortaklı iş yapan arkadaşlar burada kendi hakkınızı alıp kendi yolunuzu çizebilirsiniz.
Kılıç şövalyesi, değnek altılısı, çok güzel bir zafer elde etme enerjisi var. Özellikle de kova, terazi, ikizler etkili. Bir kişiyle bir sürede bir rekabet içerisinde olabilirsiniz. Güç yarışı, ego yarışı içerisinde olabilirsiniz ama beklediğiniz bir gelişme veya haberin hızlı bir şekilde gelmesi veya gelişmenin yaşanmasıyla beraber siz biri ya da birilerine karşı güç elde edeceksiniz. Ne kadar birlik içerisinde olursa olsunlar, ne yaparlarsa yapsınlar, siz o zaferi kutlayacaksınız sevgili yengeçler. Özellikle de ateş etkili sevgili yengeç burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz koç, yay, aslan olabilir. Ateş etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Burada artık sizin için beşli vadelerden bu yana devam eden bir mücadeleye veda etme enerjisi var yaşayacağınız bir zaferle beraber. Görünürlüğünüz artacak, kararlılığınız net bir şekilde hissedilecek. İş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin kim ya da kimler sizin önünüzde durmak istiyor olsa da sizin huzurunuzu bozma konusunda çaba içerisinde olsalar da siz hepsinin üstesinden geleceksiniz. Burada artık durumları sağlamlaştırma, yerinizi, konumunuzu sağlamlaştırma, gücü elinize alma enerjisi var. Özellikle de parasal anlamda çok güzel etkiler alacağınız süreç sizi bekliyor sevgili yengeçler. Azize kartı, kupa sekizlisi, kupa üçlüsü, bir kart daha çekeceğim. Kılıç yedilisi. Bir dedikodu kulağınıza gelebilir. Bir yalan ortaya dökülebilir. İhanet, aldatma, aldatılma, yarı yolda bırakılma, bir kişinin gerçek yüzünü görmek. Bu ikili ilişkinize dair bir durum olabileceği gibi bir arkadaşlık ya da aile bağı olan bir durumda olabilir. Çünkü burada birine kırgın bir şekilde sırtınızı döneceksiniz. Azize kartıyla beraber çok susmuşsunuz. Bir şeyleri görmemezlikten, duymamazlıktan gelmişsiniz. Bir şeyleri akışa bırakmışsınız ama artık bir şeylerin ortaya dökülmesiyle beraber kupa üçlüsü ve kupa sekizlisiyle beraber siz bir zamanlar çok mutlu olduğunuz biri ya da birilerinden bir vazgeçme kararı alabilirsiniz. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.